Sizlere daha önceki bir videomda kağıt eurolardan bahsetmiştim. Bu videoda da kağıt dolarlardan bahsedelim biraz. Kağıt dolarların üzerinde kimlerin resmi var, arka yüzünde hangi binalar var ya da hangi işaretler var, bunlara bakalım. 100 dolarla başlayacağım. Google görsel aramalarında dolar diye yazdığınızda bile büyük ihtimalle karşınıza çıkan 100 dolarlık banknot olacak. Bu 100 dolarlık banknotun eski basımı, yeni basımı var. Onu başka bir videoda size anlatmıştım. O yüzden o detaya girmeyeceğim ama merak edenler kanalımdaki diğer videolara göz atabilir. Paranın ön yüzünde Benjamin Franklin'i görüyoruz. Paranın arka yüzüne baktığımızda ise Independence Hall, Philadelphia şehrinde bulunan bir bağımsızlıkla ilgili bir anıtın olduğunu görüyoruz. Paraların hepsinin arka yüzünde In God We Trust yazısını göreceğiz. Tanrı'ya inanıyoruz yazısının olduğunu görüyoruz paraların üzerlerinde. 100 dolarımız böyleydi. 50 dolara geçelim.